Abi benim adım Muhammed Özkaynak. İşte bu köyde duruyorum. Hördübek burası. Kışın aşağıda durarım. 6 ay Kasım ayında göçeriz. Haziran ayında buraya geliriz yaylalamaya. Yaşım 30. Çocukluğumdan beri bu Hördübek'teyim. İşte yani çocukluğumdan beri hayvancılıkla uğraşıyorum. Babamgille falan. Ondan sonra ata mesleğine devam ediyoruz. Şimdi burası yaşadığımız yer şurası. Şuraya tek odalı bir ev. Orada yatıp kalkıyoruz annemle beraber. Şu odada ekmektir, mutfaktır. O tür şeylerimiz var. Gittiğim dağlarda şu yamaçlar, yüksekler. Günlük şu dağları kaç kilometre inip çıkıyorum yani. Yani keçilerimiz de orada. Onların da ayrı yatakları var. Bir günüm abi sabah hayvanlarımı salıyorum. Yüksek dağlar var, onlara gidiyorum. 6'da gidiyorum. 11 gibi eve geliyorum. Hayvanları suluyorum, ekmeğimi falan yiyorum. Biraz dinleniyorum 4'e kadar. Tekrar akşamüstü yine gidiyorum aynı dağa. Oradan dönüyorum. Döndüğümde yine akşam saat 7.30-8 gibi evime geliyorum. Yani sürekli hayvanlarla uğraşıyoruz. Ya çobanlara göre biraz zor ama nasıl diyeyim, işini bilirsen, yani işini, yönetini, şeyini bilirsen ona göre kolay gibi. Ha, bana kolay gibi yani. Çok yapıp da mesela 500-600 yapıncaya kadar 100 tane yap, az olsun, şey olsun yani. İyi olsun yani. Şimdi abi keçilerim 100 tanesi dişidir. 50 tanesi erkektir yani kurban falan olacak. Kazancı hayvanı kendin üretebilirsen, kurbanını satabilirsen ona göre şey yapıyorsun, kazancı oluyor. Ama üretemezsen, başkasından alıp da satarsan onu da yem ile beraber aynı hani geliyor. Yani az oluyor para şeyi. Ya kurtarmıyor, o konuda kurtarmıyor. Hayvanım 150 tane hayvanım var. Keçi var onlar. Hanamlı kırması diyorlar. Tam hanamlı değil, kıl keçisi hanamlı kırması. 150 tane. Yani burada en çok kurduna çakal falan gelmesin diye. Serin olması lazım. Sıcağa fazla dayanamıyor. İşte o şeylere, hastalığına falan, ilacına onlara dikkat ediyor. Buranın yüksekliği 2000 var galiba. Ha 2000 yok, burası 2000 de yüksekler 2400. Bu şekilde. Ya başka bir işle uğraşmak isterdim. Ama işte tadabandan ataların mesleği olduğu için devam ettik buna. Öyle de devam ediyoruz yani. Ya şu an imkan başka yerlere işe giderdim ama bunda da şey etmedim yani. Genelde bunu sevdim. Çocukluğumdan beri sevdim, şey ettim. Bununla uğraşayım yani.
Şu anda bekarım. Bir sıkıntı o. Çobana kız vermiyorlar şimdi, işin açığı o. Yani önce mesleğe soruyor. Niyesin diye çobanız. Hemen geri duruyorlar. Tek sıkıncamamız o. Böyle ne bileyim çobanı şey yapıyorlar. Küçümseyiyorlar. İrezil falan diyorlar. Yani sosyal şeyi yok. Mesela şimdi Finike'de festival var. Gündüz gidemediğimiz için ondan şey yapıyorlar. Yani düğündür, dernektir. Onlara gidemediğimizden vermiyorlar yani. Ha, onu da akşamleyin mesela 7'de mi kapatacaksın? 6'da kapatıyorsun. İstediğin yere gezebiliyorsun. Yani kimse hani bir işe girersin, patron der 8'i 10 geçe geldiğinde kızar falan ha. Ama bunda öyle değil. Sabah istersen 9'da sal. Akşamleyin istersen 5'te kapat. Kimse sana karışmıyor yani. Niye erken kapattın, niye geç kapattın, niye sen şunu yaptın, niye sen bunu yapmadın diye kızan yok. Tek şeyimiz o. Yani doğal yaşıyoruz şu anda. Zoru da var, kolayı da var. Suyu tankerle getiriyorum. Keçileri buradan suluyorum. Suyumuz hayvanlara bir hafta yetiyor. Ondan sonra tekrar aşağıda düz ovada yine kuyulardan dinamayla falan çekip getiriyoruz. Bu şekilde. Kışın mesela doğum zamanında bir ay, 1,5 ay zorluğu vardı. Hayvanların tek tek doğumu var. Onları annelerine emdirmeleri var. Annelerini şey yapmaları lazım. Kışın 1,5 ay bir zorluğu var. Başka da şeyi yok yani. Annemle birlikte aynı. Vallahi iyi geçiyor. Annem işte ekmektir, yemektir, sudur. Onlarla ilgileniyor evin içinde. Ben de dışarıyla ilgileniyorum. İyi kötü idare ediyor. Biraderler vardı. Onlar da işe gitti. İşte 3 tanesi evlendi. İkimiz bekarız. Öyle geçiniyoruz.
Şimdi çocuk malı güdüp geliyor. Ben iyi kötü yemeğini pişireyim. Hazırlayayım, koyuyorum. Hani Allah'a şükür tam düşük değiliz de. <laughs> Gene elin işlediğini gene beğenmem ben biliyorum. <laughs> Yapıyoruz. Samrasını varsa süpürüyorsun. Suyumuzu ya oradan tankerden getiriyorsun. İyi kötü yiyip içiyoruz. Oturup yatıp kalkıyoruz.
Yükseklerde bazı kayalık bölgelerde var. Mesela bizim aşağıda köyün üstlerinde oluyor. Ta onlar da yeni yetişme dışarıdan falan geliyor yani.
Keyim diyelim.
Keyikleri. İşte onlar daha yeni yetişiyor, ürüyorlar.
Kurt peki?
Kurt var yani. Ya başımıza bela oluyor. Bir kere bir girdi mi 3-4 tanesini öldürmeden vazgeçmiyor. Onda da köpeğin sağlam olacak. Mesela geçen pazartesi geldi. Geçinin sürünün arkasındaydım. Önünde 2 metre kalmadı. Girecekti. Köpek bir fark etti. Kovaladı gitti yani. Köpek olmasa haberim de yok. Telefona bakacağım derken kurt hepsini götürecekti.
Dur.
Tamam gari yaktım. Varmış. Böyle işte ben adam minik ya dedim, biri buldu. Allah nasibi burayı yapmış. Buldu. Nişanlandık. Bir ay nişanlı durduk. Ondan sonra düğün ettik. Geldik. Geçindik. İyi kötü. Ekin, harman dediğin gibi, mal dediğin gibi hayatı geçirdik. İyi öyle. Şimdi de tam oturup da yiyeceğim zaman adam kodu gitti. Kaldım beş çocuğuyla.
Allah rahmet eylesin.
Oğlanın biri askerdeydi babası öldüğünde. Bu gene kaç yaşlarındaydı ufağının. Bunun büyüğü vardı yani iyi kötü ev beceri yerinin. Bu da askere geçen. Onu geri koydum askerden. Hani abisi gelesiye. İşte iyi kötü yaptık. Coşlarımı da verdim. Tam oturup da yiyeceğim zaman kendimiz hastalandık. <laughs> İşte hayat böyle. Yapacak bir şey yok.
Suyu tankerlerle getiriyoruz. Motorumuzla, tankerimizle, elektriği de panelle, güneş panelinle ondan idare ediyoruz. Mesela tanker olmadı mı kuyular var, oradan su içiyor hayvanlar. Elimizle çekiyoruz ip ile falan. O şekilde bir şey. Yani bir bakarsan zor. Ama bir bakarsan doğal yaşayan gibi. Aslan gel. Gel kızım gel. Niş gel. Köpeksiz çoban hiçbir zaman olmaz. Bunlar bizim şeyimiz. Koruyucu gibi. Paşa. Paşa. Gel. Açık gel. Bir iki sene daha yapayım diye düşünüyorum. Yani evlenmek şimdi zor. Evlenemeyince de bir yere varılmıyor. Bilmiyorum, 2 sene daha yapar da belki vazgeçerim diyorum. Ha, evlenebilirsem, hani evlenmiş olduğum kişi de memnun kalır, devam edelim derse o zaman devam ettiririm yani. Diğer türlü olmazsa bırakırım yani. Çobancılığı bırakılır da işte hayat şartları işte, yapacak bir şey yok. <laughs> Çoban
Öyle bir şey etsin.
Yok.
Yok abi yok. Çoban kızlar zaten aşağıya meyillendiler, şehire hepsi.
Çoban değil, ben uzak
Çoban kızları da çobana varmıyor.
Varmıyor.
Geçmiyor.
Şimdiki çoban kızları varmıyor çobana zaten. Ha, onlar da şehire gideceğiz diyorlar. Onlar şehire akıyorlar hepsi. Baya baya zor yani. Ha, evlilik olsa zor değil gibi ama işte bir sıkıntı orada.
Abi, sev, yakala.
Mesela bunun bacağı kırılmıştı akşam. Bunu kendi yöntemlerimize göre tahtayla, altına bez ile, normalde alçı falan yapıyorlardı. Tabi bizim atalardan gelme bir yöntemimiz. Bu şekilde sarıyoruz. Bunun iyileştiğini nereden anlarsak, şurada tırnağının arası şişerse iyiye gidiyor demektir. Kırık tam şurada, şu bölgede olduğu için bunu bu şekilde şey yapıyoruz. Yani hepsine farklı farklı ilgileniyoruz. Hastasına, sağına.
Veteriner falan çağırıyor musun?
Ben veteriner çağırmıyorum ama bir ihtiyacı oldu mu arıyorum. Onlardan bilgi alıyorum. Şu ilacı vur, bunu vur diyor. Elimde olursa vuruyorum. Elimde olmazsa gidiyorum Elmalı'dan alıp geliyorum. Yakın köyden. Mesela boynunda ses vardır. Çan deriz biz ona. Hepsi, hayvanın hepsi dağda ona odaklanır. Yani o çan gibi şey bunların şeyi, başkanı gibi oluyor yani. Akşamları mesela televizyona bakıyoruz. Misafirler falan toplanıyoruz çobanlar olarak, yörükler olarak. Herkes muhabbet, sohbet ediyor. Bazen kafamıza esti mi arabaya binip Finike'ye iniyoruz. Bazen internetin çektiği yere gidiyoruz. O şekilde vakit geçiriyoruz.
İşte sayın kendimize sağayın, ele sağmayın hani isteyen olursa vereyim. İsteyen olmadım kendime yapayım. Ondan sonra bakayım oğlağımızı salıverin geçiye anasına. Anasında duruyor gari vazgeçeyim. Öğrenirsen zor değil. Öğrenmedin mi bayan bir zorca oluyor tabii. Acemin geçirdim hani yalan yok. Çoban çocuğu olmadığımdan bayan bir acemin geçirdim. 9 kişinin içinde gene bire durdum ben. <laughs>
Dedin mi nereden geldim buraya diye?
Anam da kalmadı, babam da kalmadı. Sen ne soruyorsun bana? <laughs> Bulanım da bire kalmadı.
Hiç demedin mi kaçıp gideyim babamın yanına diye?
İstemedim şimdi. Niye istemedim biliyor musun? Benim şimdi biz 5 kardeşiz. 5 kardeş, kızın 2 tanesi kaçtı. Son kız benim. İyi, ben babamı anamı kırıp da gidemedim. Boynunu kıramadım. Gelen istiyor, dağdan çoban istiyor. Babam da veremeyeceğim ben çocuğumu diye diye. Bilmem ne hal ettilerse bunlar bir kandırdı mı ne ettiyse beni bana kakalayıverdiler. <laughs>
İyi olmuş bak, 5 tane evlat sahibi olmuşsun.
Oldum Allah'a şükür, çoçlarımdan hani memnunum hani. Allah etmez bir yerim bir şey olsa hemen uçarlar gelirler. Yani onun için hiç körlemem çoçlarımı.
Oo, elin sıcak.
Elim sıcak tabii canım.
Yerine göre zor. Erkek çocuğun kancık çocuğa bir tokat vursan yine evde bir oturur. Erkek çocuğa bir tokat vursan kalkıp gider. Erkek çocuğum çevirmesi daha zor. Ama ben bunları gündüz kendi işimi işledim. Akşama bunları evin içine topladım. Oğlum hırsızlık yapman, oğlum hıyarlık yapman, bir şeye getirmen, aç duralım, susuz duralım, işimize bakalım diye. Maşallah çocuklarım boynumu bükmedi şimdi, yalan yok. Keyfim tutarsa yatar. Keyfim tutmazsa işime bakar. Ama ben titizim. Bir saatçe yatar, baktım iş orada kaldı mı? O beni yiyor gari, o iş orada, o iş bitecek orada. <laughs> Ama benim çocuklarım çalış demiyor işte. Ben kendim durmuyor.
Evet. Çalış çalış sen yine hareket et ki şey olma.
Sade kıpıramazsam ben çökeceğim, bacaklarımdan çökeceğim.
Ha, aynen. Ara sıra çok yorma kendini ama yine devam et.
Ama yorulduk mu yine açık dinleniyor yine.
Çocukları toplasan beşini neler söylersin onlara?
Hı. Hiç bir şey demem. Çocuklar uslu durun. Bak huyum kötüdür. Çırağınızı yakarım dedi. Dün ben birine bir patır açtım. Geçinin arkasından gelmez. Geçi de darman tuz oldu. Çocuklarım hani sözüme bakar hindi. Yalan yok, bakarlar. Kimisi ağlar. Senin gibi evlat yetiştiremeyiz. Nal edeyim. Ama ben fayda etmiyor işte.
Bana oradan su verse abi.
Nerede? Ha, nerede lan?
Harımın kapısında. Hayvanları yaka yazdık. <laughs> Çünkü kendi işin yani. Kimse karışanı yok, görüşeni yok. Sen bunu niye yapıyorsun, sen şunu niye ediyorsun diyemeyen yok. Ya keçinin, çobanın da şöyle bir şey var. Nasıl anlatayım? Kredi gibi. Cebin para bitti mi? Mesela sağ cep bitti mi? Bir tanesi adak istiyor. Ona bir tane hayvan satıyorsun. Sol cebin doluyor bir sefer. Yani nasıl diyeyim? Bozuk para gibi hayvan. Parasız kalmıyor o konuda.
Evet.
Yani Allah'a şükür 12 ayda hiç parasız kaldığımı görmedim. Yani güzel şeyi oluyor.
Ben kahveyi pişirin, taşar.
Kameraya hiç bakmıyor.
Bunun 100 tanesinin 70 kadarı yavru verir. İçinde kısır olanı vardır. Ondan sonra süt günlük 3-4 kilo peynir verir günlüğünü. İşte şeyi vardır, dışkısı vardır. Onlar da süpürürüz böyle yatağını temizler falan. Buraya şey yaparız. Seracılar isterse onlara veririz. Portakal bahçesi isteyenlere veriyoruz. İşte yaşantımız bu şekilde. Şu anda dinleniyorlar. Sabah 6'dan 11'e kadar yediklerini geviş alaraktan şey yapıyorlar, eritmeye çalışıyorlar. Dinleniyor, uyuyorlar. Yani keyiflerine bakıyorlar. Akşam da 4'ten sonra yine tekrar yayılıma başlıyorlar. Paşa. Gel çocuğum, gel. Paşa.
Kaçmıyor.
Bu bizim en büyük köpeğimiz, koruyucumuz. Bunlar da acına yavrular. Bunlar olmadı mı kurt sürüye giriyor. Hepsini yani neredeyse telef ediyorlar. Ya şu anda olmadı ama kovaladı yakın bir zamanda. Sürüye katmadılar yani. Yani dağların her köşesinde bir anılar var yani. Yani 3-4 çoban olurduk önce. Çuvalırdık çobanlarca, toplumca. Sabah 10'da dağda yemeğimizi yerdik. Saat 5'e kadar oynardık. Ama herkes hayvanlarını sattı. Sadece iki çoban kaldık dağda.
Yalnızsınız.
Şu anda yalnızız. İki çobanımız kaldı. Yani herkes tek tek şey yapıyor.
Abucu komşuna diye
Ha, burada sadece televizyonu, ışığı, bir de telefonu şarj etmek için kullanıyoruz. Ha, panel 3 tane olsa, akü 4-5 tane olsa buzdolabı falan hepsini çalıştırıyor. Yani şeyimiz bu bizim yani. Elektriğimiz bu. Televizyonumuz da bu. Yani eski çobanlar daha rezil derler ya. Şimdi biraz daha sosyeteleştiler. Aynen o şekilde.
İşte bizim buraya ekmeklimiz.
Burada mı yapıyorsun ekmeği abla?
Evet, burada pişiriyorsun saçta. Yumuruyorsun. Pişiriyorsun.
Evet.
İşte yem çuvalımız, un çuvalımız hepimiz burada. Lazım olacak eşya. Yatacak yerimiz de orada.